Ramazan geldi, çattı. Peki Samsunlar Ramazan hazırlıklarını nasıl sürdürüyorlar? Alışveriş telaşı nasıl geçiyor? Bakalım mikrofonlarımıza neler söyleyecekler.
Oruç tutamıyoruz yani. <laughs> Ama ah ah yok ay o pidelerin kokusu, o akşam olunca erkeklerimizin eve pidelerle, marullarla, sebzelerle gelişi, ah gözümüzde canlanıyor yavrum ay.
Tabii ki var.
Hangi açıdan farklar var?
Mesela her şey daha çok pahalı, ateş pahası. Yani bir aldı, bu bugün peyniri o zaman da otuz liraya aldık, şimdi elli lira. Onu düşün. Yani bilmiyorum vallahi çok pahalı işte her şey ona göre. Şekeri de bağlı, yağısı bağlı yani. Bizler fakir aile olduğumuz için, hani o kadar öyle değil de düşkün aile olduğumuz için bizler için çok zor. Ama sizler için daha çok iyi, ben söyleyeyim bari.
Yolumuzda yok. Yani Büyükşehir Belediye şey yaptık. Ramazan paketi almak için. Başka bir sıkıntı yok yani. Verirse alacağız, vermezse yok.
Vallahi zorlanıyoruz. Ben hayatımda bu kadar zorlandığımı bilmiyorum. Bu yaşımıza geldik.
Görmedik yani. Her şey zamlandı. Mutfak, gıda.
Yani enflasyon e, söylendiği gibi değil, çok daha aşırı. Yüzde, yani yüzde yüzü de belki geçmiş durumda. Her gün zam, her gün zam.
Ya şu anda aldığımız maaşla eee, aldığımız erzaklar birbirini dengelemiyor çok da. Açıkçası yani bugün bir iki yıl önceki iki bin lirayla yapılan alışveriş de şimdiki işte dört buçuk lirayla yapılan alışveriş bir değil. Yani bir etkiliyor tabii ki. Bir maddi manevi bir eksiklik var. Hissediliyor yani genel olarak. Azalıp azalmadığını bilmiyorum da e, fiyat olarak çok da aşağıda değil. Şöyle biraz göz attık da yüz yetmiş yüz seksen liraya hurmalar var. Yani kilosu. Ciddi rakam.
Toptan fiyatına perakende satışlarımız başlamıştır. Yeniden bay bayan.